Benim, benim telefonum yok ki. <laughs> Ezdim lan ben onu. <laughs> Kimmiş? Cengiz'se çıkarıyorum ayakkabıyı ya. <laughs> Bana mı harbiden? <laughs> Kim?
Kardeş, sana bir hikaye borcum var değil mi? Gider ayak ödeşelim istersen. Anlatayım mı hikayeyi?
Anlat dayı.
Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perperişan, dünya başına yıkılmış gibi üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. <laughs> Güldüm. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Kaldırdı kafasını bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil, mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş.